Mübariz İbrahimov 7 Şubat 1988'de Aliabad'da doğdu. 2005 yılında lise öğretimini tamamlayıp aynı sene askeri görevini yapmak üzere hizmete alındı. 2007 yılında askeri hizmetini çavuş rütbesiyle tamamlayıp bazı eğitimlerden geçtikten sonra 2009 yılının Ağustos ayında astsubay çavuş oldu. Ertesi yıl Mübariz 19 Haziran 2010 tarihinde gece saat 23.30 civarında kimseye haber vermeden karargahından ayrıldı. Sadece şehit olursam üzülmeyin, vatan sağ olsun diye bir mektup bırakarak tek başına 1 kilometre mayın döşeli sınırı aşarak Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin bulunduğu karakola baskın düzenledi. 45 Ermeni asker ve bir subayını öldürdü. Rusya Başkanı Putin ise bu durumda söylenenlere göre Mübariz'in 9 ile 110 arası Ermeni askerini öldürdüğünü belirtti. Ermeni destek kuvvetleri ile 5 saat süren çatışmada Ermeni silah ve mühimmatını kullanarak çarpıştı ve sabaha karşı hayatını kaybetti. Vefat ettiğinde tarihler 2010 yılını gösteriyor ve Mübariz 22 yaşındaydı. Elleri bağlı bir şekilde 2 ay sonra Azerbaycan'a teslim edildi. O artık bir kahramandı. Ülkesini, vatanını, toprağı için canını veren İbrahimov, ölümünden sonra Azerbaycan'ın milli kahramanı unvanını alarak Azerbaycan'daki şehitlik mezarına defnedildi.